Dönmez olsun, dönmez olsun. Sensiz bu dünya dönmez olsun. Sönmez olsun, sönmez olsun. İçimdeki ateş sönmez olsun. Bu şarkı bizim olsun. Aşkıma son söz olsun. Gönlümün pınarında adın ceylanım olsun. Bu şarkı bizim olsun. Aşkıma son söz olsun. Gönlümün pınarında adın ceylanım olsun.
Şarkı bizim olsun. Aşkıma son söz olsun. Gönlümün pınarında adın ceylanım olsun.
Çok teşekkürler. Değerli dostlar, kıymetli misafirler, biliyorum burada sizler ikinci jenerasyon, üçüncü jenerasyon, belki birinci jenerasyon da aralarınızda vardınız. Anadolu'nun değişik yerlerinden, Kilis'ten, Elbistan'dan, Diyarbakır'dan, Yozgat'tan, Çankırı'dan, Akdeniz'den, Karadeniz'den, Doğu Anadolu'dan, Ege'den, Kıbrıs'tan, Magosa'dan, Lefkoşa'dan, Tekirdağ'dan, Trakya'dan, her yerden burada hayatlarınızı zorlu bir mücadelede Kayseri'den, Azerbaycan'dan, vay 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 vay, bu ne ya? Sivas'tan, Yozgat'tan, Çankırı'dan, İzmir'den. Şimdi Gürkan size geldiğiniz yerlerden şöyle küçük rüzgarlar estirmeye çalışacak. Hazır mısın Gürkan'cığım? Bakın böyle gözünüzü kapatın. Hissetmeye çalışın. Serdar, var mısın Serdar? Duyuyor musun? Görüyorum seni. Hadi bakalım.
Sivas elinde sazım çalınır, Çamlı beller bölük bölük bölünür. Yardan ayrılmışam, varım delinir. Katip arzu halım yazıyor böyle, güzelime bir tanem güzelime. Yardan ayrılmışam, varım delinir. Katip arzu halım yazıyor böyle, güzelime bir tanem. Sussan olur, susmazsan. Sen de can durma, yazsan olur, yazmazsan. Neredesin lan? Ben de düşüyorum.
Ebru Gündeş, Mustafa Ceceli, benim ve daha birçok sanatçının şarkılarını yorumladığı çok çok güzel bir dostum var bu akşam aramızda. Ravi İncigöz burada. Onu alkışlarınızla sahneye almak istiyorum. Ravi gel.
Önce kalbime, sonra elime girdin ya, nasıl mutluyum. Şeker yapışmış sanki diline, bu en tatlı şey duydum. La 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 la
Çiçek vermek istemiyorum. Nasılsınız? Alalım buraya. Buyurun, buyurun, buyurun.
Herkese iyi akşamlar. Bu çiçek Ejder Doğuş'tan Ferhat Göçer'e çok teşekkür ediyoruz. Ejder Doğuş da buralarda bir yerde ama kendisini göremiyoruz. Teşekkür ederim.
Ejder <laughs> özellikle kaçarak sakın ha sahneye almayın dedi beni ama İsmail'i siz benden çok daha iyi tanıyorsunuz. Mehmetciğim.
Hyde Park'ı nasıl buldunuz? Hyde Park'a baktınız herhalde. Buralar.